شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا Allah ذكرا كثيرا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Sei.
شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى Allah بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من Allah فضلا كبيرا. صدق Allah العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Kapıları açacak coşkun bir niyaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, zafere az kaldı. Programımıza Furkan olmak etkinliğiyle devam ediyoruz. Furkan olmak peygamberlerin davasını omuzlamaktır. Furkan olmak zulme karşı olmak, zalimin karşısında hakkı haykırmaktır. Furkan olmak yeri geldiğinde bedel ödemektir. Şimdi hep birlikte bizler Furkanız diye haykıracağız. Buyurun kardeşlerim.
Kıymetli kardeşlerim, şimdi söyleyeceklerime güçlü bir şekilde, kuvvetli bir şekilde karşılık vermenizi istiyorum. Söyleyeceklerimi kuvvetli bir şekilde tekrar etmenizi istiyorum. Bizler Furkanız. Kur'an'ı rehber, Peygamberimizi önder kabul ettik. Bizler Furkanız. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olsun diye mücadele ettik. Bizler Furkanız. Milletimizin birliği, adaletin tesisi için çalıştık. Bizler Furkanız. Her daim zalimin karşısında, mazlumun yanında olduk.
Bizler Furkan'ız. Bizler Furkan'ız. Hiçbir zaman terörist olmadık. Olmayacağız. Bizler Furkan'ız. Hiçbir zaman zulme boyun eğmedik. Eğmeyeceğiz. Bizler Furkan'ız. Kardeşlerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Bırakmayacağız. Bizler Furkan'ız. Ölene kadar tevhid, adalet, hürriyet ve medeniyet demeye devam edeceğiz. Ey zalimler! Bizler Furkan'ız. Bizler Furkan'ız. Siz zulmetmeye devam ettikçe, siz zulmetmeye devam ettikçe, biz, biz mücadeleye devam edeceğiz. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Yılmayacağız. Geri adım atmayacağız.
S, S, S.
Bu yolun sonunda sürgün de olsa, zindan da olsa, ölüm de olsa biz daima tevhidi haykıracağız. Tevhidi haykıracağız. Tevhidi haykıracağız. Tevhid.
S, S. Mahzenlerde beklemek ziyan artık yiğidim. Fecri sadık vaktidir, uyan artık yiğidim. Ateşlere girsen de dayan artık yiğidim. Hakikate dönüyor rüyan artık yiğidim. Zalimler için karar verildi, infaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, zafere az kaldı. Programımıza Grup Furkan ile devam ediyoruz. Beste ve yorumlarıyla davanın gür sesi olan Grup Furkan sizlerle.
Gel gel kardeşim.
Şurayı çek. Çek çek abi çek çek çek. Çık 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 çık. Geçin sahne burası. Çık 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 çık. Git öyle ileri git.
Gidin, gidin biraz daha.
Var mı? Yok, sen al. Biraz daha.
O kontrol etsin. Vurma abi.
Si. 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 S, D. Burada niye? S. S, D. S, D. S, D.
İslami duruşu yaşatacağız. İslami duruşu yaşatacağız. İslami duruşu yaşatacağız. Halkın sesi susturulamaz. Halkın sesi susturulamaz. Halkın sesi susturulamaz.
S.
Özgürlüğün gölgesinde yasak olmaz bizlere. Özgürlüğün gölgesinde. Hep birlikte kardeşlerim, bir bir sesle. Bizler Furkan erleriyiz, çile kardeştir bize.
Bizler Furkan erleriyiz, çile kardeştir bize.
Durduramaz hiçbir kimse, Allah yardımcı bize.
Durduramaz hiçbir kimse, Allah yardımcı bize. Tutuşalım kol kola da yürüyelim zafere. Tutuşalım kol kola da yürüyelim zafere.
Zorluk bize düz olur da denizlerse yol olur.
Zorluk bize düz olur da denizlerse yol olur.
Dünya bize karşı dursa sevdamız umman olur.
Dünya bize karşı dursa davamız umman olur.
Mazlumların duasıyla Allah bize yar olur.
Mazlumların duasıyla Allah bize yar olur. Yolumuz hak yoludur da dönmek bize ağır olur. Yolumuz hak yoludur da dönmek bize ağır olur.
Yürüyelim yürüyelim yarına yürüyelim.
Yürüyelim, yürüyelim, yarına yürüyelim. Ak sancağı kalkan edip çağlara yürüyelim. Ak sancağı kalkan edip çağlara yürüyelim. Keskin olsun sesin sözün, marşımı söyleyelim. Keskin olsun sesin sözün, marşımı söyleyelim. Ümit besle yarınlara aydınlığı görelim. Ümit besle yarınlara baharları görelim. Yolumuz hak yoludur. Hep birlikte kardeşlerim. Olur. Mazlumların duasıyla Allah bize yar olur. Yolumuz hak yoludur da dönmek bize ar olur. Mazlumların duasıyla Allah bize yar olur. Yolumuz hak yoludur da dönmek bize ar olur. Mazlumların duasıyla Allah bize yar olur. Yolumuz hak yoludur da dönmek bize ar olur. Mazlumların duasıyla Allah bize yar olur. Allah bize yar olur. Allah bize yar olur. Allah bize yar olur. İslami hareket engellenemez. İslami hareket engellenemez. Engellemelerle bu dava bitmez. Engellemelerle bu dava bitmez. Zulmün iktidarı ebedi sürmez. Zulmün iktidarı ebedi sürmez. Bizleri davamızdan döndüremezsiniz. Biz bu yola baş koyduk, sindiremezsiniz. Engelleseniz yükselir sesimiz. Engelleseniz yine yükselir sesimiz. Her tarafta duyulur hareketimiz. Baskılar, iftiralar yıldırmaz bizi. Baskılar, iftiralar yıldırmaz bizi.
Ölüm tehditleri korkutmaz bizi. Ölüm tehditleri korkutmaz bizi. Canımız bu yola kurban edilsin. Canımız bu yola kurban edilsin. Bizleri davamızdan döndüremezsiniz. Biz bu yola baş koyduk, sindiremezsiniz. Engelleseniz yine yükselir sesimiz. Her tarafta duyulur hareketimiz. Engelleseniz yine yükselir sesimiz. Her tarafta duyulur hareketimiz.
Zulmün karşısında boynunu eğme.
Zulmün karşısında boynunu eğme.
Susma haykır davanı meydan yerinde.
Susma haykır davanı meydan yerinde.
İndir yumruğunu zulmün üstüne.
İndir yumruğunu zulmün üstüne. Bizleri davamızdan döndüremezsiniz. Biz bu yola baş koyduk, sindiremezsiniz. Engelleseniz yine yükselir sesimiz. Her tarafta duyulur hareketimiz. Biz